Tanju! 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 Ya adam yüzdür lan. Tanju! Tanju! Adam Tanju! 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 Sollar oyna Tanju abi. Bekleme be. Hadi Tanju. Güzel hadi. Tanju. Hadi be Tanju. Yavrum. Tanju. Hadi Tanju. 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 Hadi Tanju vur. Sollar oyna. Tanju. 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 Oyna sollar oyna. Tanju. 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 Hadi Tanju vur, sollar oyna. Tanju. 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 Hadi Tanju vur, sollar oyna. Hadi be oyna be. Hadi oyna. Adamı köşeye al, köşeye al. Tanju.
Tanju.
Tanju. Hadi Tanju oley.
Güzel be.
Oley.
Çok güzel.
Sana yakışan budur.
Koçum Tanju. Böyle. O yumruk neydi öyle o yumruk? Yavrum Tanju.
Tanju'yu çeksene oğlum. Ya, o maçı orayı bir çekmediysen var ya.
Tanju yine hadi Tanju. Bir daha. Bir daha. Hadi bitti hocam bitti. Bir, iki,
Bir daha. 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 Bir daha.
Hadi Tanju.
Bir daha.
Git Tanju.
Haydi oyna solları vur vur. Hadi.
Tanju. Bitti hocam. Bitti.
Artistler oğlum sizin mal.
Ya bitti oğlum. Koçum Tanju.
Tamam tamam kapat kapat.
Kaç kilo bu?
elli yedi.
Kapatma kapatma kapatma.
Kapatmıyorum zaten.
İşte bu Tanju.
Aslanım benim.
Benim işte havlu içeri girmedi Allah kahretsin.
Tamam lokmanı da.
Sevindiğin onurlu sporcuları.
Benim havlu içeri girseydi ben de
Siz niye alkışlamıyorsunuz?
Ellerim kızardı oğlum. Çık
Benimkilere bak.
Ne var
Ana tekele şey.
Efendim hocam.
Ne kadar bir aslan. Kalktı bir daha düştü gördün. Kalktı dayanamadı bir daha düştü. Ya özür dilerim kanki hadi başlayalım.
Bak üç üç sıfır.
Muhammed. Şimdi yok ya özür dilerim kanki hadi başlayalım.
Hatta üç sıfır.
Oley!
Oley! İşte bu!
Madalyayı takarken hadi.
Ya
Mal en alttakine basıyor, üstüne basıyor.
Tanju abi kaldır.